Karayılan kartalı sarmış. Kartal karayılana saldırmış. Ama yılan da kendi düşürmüş. Uçamıyorlar, kaçamıyorlar şu an. Biz de müdahale edemiyor. Ama karayılan parçalanıp bak.
Ee,
Zedelenip bak oradan pençeleyik. Pençeleyik. Ama kartal da gel bak buraya ne olur gel. Karayılanla kartal. Karayılan kartalı sarıp. Karayılan ölük ama.
kurtar hayvanı, hayvanı kurtar ha, hayvanı kurtar ha.
Karayılan ölük ama kartal dolanıp kaçamıyor.
Hayvanı kurtar ya.
Karayılan ölük de çocuk ölmeyik.
Bak daha sarıyor ki bak.
Sıkıyor sıkıyor bu şey gibi sanki kelepçe gibi. Karayılan ölük de kartal ölmeyik. Saldırma, dikkat et. Kıbrıs'ta çeken tamam.
Yılanı ısırık mı sana?
Yılan ölük, emmi ölük.
Isırık mı lan?
Sarık sarık.
Aha.
Dolanık sarık. <laughs> Bak.